Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. İlk on saniyedeki aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için hızlıca videomuza geçiyorum. Ee, videoya geçmeden önce istediğiniz hisse senetlerini yoruma yazmayı, kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi hızlıca Vestel'le videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Vestel'de hızlıca videomuza başlıyoruz. Vestel için şu anda konuşabilecek e, bölge olarak aslında bir direnç alanına yakınız. yirmi sekiz yirmili seviyeler bir direnç alanı olarak görev yapıyor. E, yirmi sekiz yirminin üzerindeki kapanışlar bizleri otuz üç ve otuz yedi bantlarına doğru taşıyacaktır. E, dün de söylemiş olduğum gibi borsalarda genel bazda bir yükselen trend alanı ve benzeri düşen trend alanı pek fazlasıyla görülemediği için daha çok yatay destekleri kullanmayı tercih edeceğim veya yatay dirençleri kullanmayı tercih edeceğim. Burada kısada bir düşen trendimiz var. Kısada dediğimiz bile Mart ayından beri gelen bir düşen trendimiz var. Buranın kırılması otuz kırk dörtlerin üzerindeki bir günlük, hatta iki günlük bir kapanışla beraber e, yukarı yönlü atakları getirir. E, şöyle baktığımızda bir de şöyle bir trend alanı çizilebilir mi? Yani bu biraz tartışılır bir trend alanı olabilir ama burada bir düşen kamamız mevcut gibi duruyor. E, bu nasıl çalışır e, bilmiyorum. Ancak destek bandı olarak on sekiz yirmilere gevşemesiyle tekrardan değerlendirilebilir alan içerisine e, girecek bir kağıttır Vestel. E, onun dışında şöyle baktığımızda destek bandımıza yakın mıyız? Bir, e, değiliz. Dolar paritesinde bir yükselen trendimiz var. E, orayı da konuşacağız. Ama öncesinde tabii ki de burada gördüğünüz üzere bir kama hareketi e, mevcut gibi duruyor. Şöyle yaptığımızda şu şekildeki hareketler tekrardan bir destek bandının testiyle yukarı yönlü hareketleri getirir diye düşünüyorum. Ben on sekiz seksenli seviyelerden tekrardan değerlendirmeyi düşündüğüm bir kağıttır açıkçası. E, Vestel e, buraya bir gün sonra gelir, beş gün sonra gelir, on gün sonra gelir veya bir ay sonra gelir. E, bunun garantisini veremem ama e, bu seviyelere gevşemesiyle beraber alımlarımı yaparım. yirmi sekiz yirmili seviyelerin üzerindeki kapanışlarda alımlarımı yaparım. E, bu kamanın, hatta bu düşen trendini diyeyim ben size, e, testinde, yani otuz nokta otuzlu seviyelerin testinde de e, satışlarımızı yapıp tekrardan kırılımını ya da aşağı yönlü hareketlerini bekleyebiliriz. Şimdi de dolar T L paritesine bakalım Vestel'e. Vestel dolar T L paritesinde çok fazlasıyla aşağı yönlü fiyatlandığını söyleyebilirim. bir altmışlı seviyeler dolar paritesinde değerlendirilebilir alan olarak görünüyor. Şurada bir yükselen trendimiz var. Yükselen trendimizin e, destek noktası bir kırk sekizli seviyelerde e, seyrediyor.
bir kırk sekizli seviyelerde dolar paritesinde güncel dolar kurunu da hesaba katarak şuradan bakalım. E, on beş yirmi dört olmuş dünkü esin konuşmalarımızda on beş sıfır ikiden hesaplıyorduk. Ee, şöyle hemen kaçtı ona bakalım. bir kırk sekiz bir elli aralığı, bir elliden hesaplayalım. Ee, on beş nokta yirmi dört ile çarptığımızda yirmi iki nokta seksen altılı seviyelere gevşemesiyle tekrardan alımlar başlanılabilir. bir altmışlı seviyelerde bir otuz altılı seviyelere kadar bir toplama evresi olarak değerlendirebiliriz bu alanı. Hatta şu alanı da şöyle kırmızı çizgiyle belirteyim. Kuvvetli bir direnç alanı olarak da üç on dört üç elli dörtlü bantları söyleyelim. E, tepe olarak üç elli dörtün tepesi olarak hesapladığımızda on beş yirmi dörtten elli dört liralara doğru bir atak gelmesinde de elimizdeki bütün kağıtları boşaltmış, e, yani büyük bir payını boşaltmış olmamız daha makul olarak görünüyor. dört seksen ikilere çıkmasıyla da, e, elimizdeki bütün satışları yapılıp piyasayı bir izlemeye ya da başka bir hisse senediyle işlemlerimize devam etmek daha mantıklı hareketler olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Minör des-, majör destek alanımız bir altmış bir otuz altı aralığı, majör direnç alanımız da üç on dört üç elli dört aralığında, e, dolar paritesinde, e, alımlarımız ve satımlarımızı değerlendirmeyi düşünüyorum açıkçası. E, elimde de bir miktar Vestel kağıdı mevcut. E, tekrardan dediğim gibi üç on dörtlü üç elli dörtlü seviyelerde satışlarını gerçekleştireceğim. E, ya da temettü emeklisi yapmak istediğim bir kağıt kendimi, e, bu bölgelerde de toplama, e, evresini değerlendireceğim temettü için. Evet arkadaşlar, Vestel hisse kağıdı için söyleyebileceklerim şu anda bu kadar. Dolar T L paritesinde ve T L paritesinde inceledik Vestel'i. Kanala abone olmayı, istediğiniz hisse senetleri yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.